Bir dakika kaldı. <clears throat> Evet, başladı. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kanalın sahibiyim. Evet, birazcık yaşımın küçük olduğunu fark etmişsinizdir. Yani bu kanal yaklaşık bir 2 yıldır var. Ve 2 yıldan itibaren video çekiyorum. Ve bugün ilk defa bir yazılı videosu çekiyorum. Çünkü ben de 8'im. Kendime notlar hazırladım. Görüntü kullanamıyorum çünkü. Yani bayağı bir dağınık ev. Yani taşımaya yakınız. O yüzden ekranı size gösteremeyeceğim. Sadece ses anlamında. Yusuf selamünaleyküm. Aleykümselam kanka, aleykümselam. Evet. Şimdi başlatıyorum. Evet arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi bu sadece 8. sınıf içindir. Yani 1. dönem 1. yazı. Sadece 8. sınıflar içindir. Yani ona göre yani 8'in altında olanlar ya da yükseğinde olanlar dinlemesine gerek yok. Neyse şimdi başlatalım. Zaten notları bitirdiğim zaman yayın da otomatik olarak kapanacak. Orada duracak zaten. Oradan izleyebilirsiniz. Her neyse. Şimdi arkadaşlar yazılılarda, yani bu yazılıda sadece ilk iki ünite çıkacak. Ama karekök ifadelerinde tam kare çıkma ihtimali var ama çarpma bölme ihtimali de çıkma ihtimali de var. Yani o düşük bir ihtimal aslında. Yani tam kare çıkar. Yani ilk iki üniteden, yani ilk ünite ne çıkacak ama ikinci ünitede sadece kareköksel ifadelerde sadece tam kare çıkacak. Yani ama çarpma bölme çıkma ihtimali de var. Neyse daha fazla uzatmayayım. Evet, başlayayım. Aleykümselam Yusuf Ömer. Ha, tamam. Başlatalım şimdi. Evet. İlk olarak çarpanlar ve katlardan başlayalım arkadaşlar. EBOB ve EKOK kısmı var. Asal çarpanlar ayırma var. Bir de aralarında asal sayılar var.
Başlayalım isterseniz çarpanlar katlar konusundan. Şimdi diyor ki 54 kırmızı elma var ve 66 yeşil elma var. Bunlar eşit sayıda paketlenecektir diyor ve en az kaç tane paket bunların eşitlenebilmesi için olmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi en az dediğine göre şimdi burada yani eşitleme sorusu var yani. Elma vermiş, eşitleme vermiş, paketleme. Yani burada paketlemeden bahsediyorsa yani nasıl oluyordu? Ha tamam işte aynen paketleme sorusu genelde EBOB EKOK kısmında EBOB kısmı oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen ben size söyleyeyim cevabı. Arkadaşlar öncelikle 54 ve 66'yı ortak bölenlere ayırıyorsunuz. Önce 2'ye bölelim. 27 ve 33 olur. 3'e bölelim 9 ve 11 olur. 3'e bölelim 3 11 olur. 3'e bölelim 1 11 olur. 11'e bölelim 1 1 olur. Yani bu da 2 ve 3 sadece ortak bölmüş oldu. Yani 54 ve 66'nın EBOB'u 6 olur. 54'ü 6'ya bölersek 9, 66'yı da 6'ya bölersek 11 olur. Bu çıkan sonuçları da yani 11 ile 9'u toplasak 20 olur. Yani en az 20 paketleme işlemi, yani paket diyelim biz. Paket 20 tane paket gereklidir bunun için. Yani cevap 20 oluyor. Bu arada kağıttan okuduğumu anlamışsınızdır. Yani ses geldi. Neyse. Şimdi burada da EBOB EKOK kısmından EKOK kısmını size söyleyeceğim. Bu arada beğendiğiniz için teşekkür ederim. Yusuf Ömer galiba sen beğendin. Neyse tamam. Diyor ki bak EBOB pardon arkadaşlar özür dilerim. EKOK kısmını anlatacağım şimdi. Diyor ki kenarları 15 ve 25'er santim olan dikdörtgen şeklindeki fayanslar kare zemine boşluksuz bir şekilde döşenecektir. Buna göre zeminin bir kenar uzunluğu en az kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir kare zemin var. Ve kısa kenarı 15, uzun kenarı da 25 santimetrelik dikdörtgen fayanslar buraya koyuluyor. Ve buna göre de en az kaç tane yani gerekir demiyor pardon. Zeminin bir kenar uzunluğunu soruyor yani kare zeminin. Şimdi 15 ve 25'in ekokunu bulmalıyız arkadaşlar. Hemen öncelikle 3'e bölelim 5 25, 5'e bölelim 1 5, 5'e bölelim 1. Yani burada da tüm çıkan bölenleri çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ekokta 75 olduğuna göre buranın arkadaşlar zeminin bir kenar uzunluğu 75 oluyor. Hemen hemen devam edelim. Şimdi de bir asal çarpanlara ayırma sorusuna bakalım. Şöyle diyor ki şimdi 72 sayısını asal çarpanlarına ayırın diyor. Şimdi arkadaşlar 72 hemen asal çarpanlarına ayıralım. 72 şimdi 2'ye bölelim 36, 2'ye bölelim 18, 2'ye bölelim 9, 3'e böl 3, 3'e böldü 1 zaten.
Yani 72 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 2 anlamına geliyor. Yani 2 ve 3 bunun asal çarpanlarıdır. Bu arada burada 6. dakikada hemen durduruyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni hedefimiz 600 abone arkadaşlar. Umarım en 2025 bitene, yani 2025 bitene kadar değil yani 2026'nın LGS sezonuna kadar inşallah 1000 abone olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hep böyle ben size devam edeceğim yazılar atmaya. Yarın da unutmayın bakın arkadaşlar. Yarın da fen yazılısının anlatımı gelecek. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Şimdi arkadaşlar diyor ki aralarında asal olan 5 tane ikili grup yazın diyor. Ama bak arkadaşlar yani ardışık yazarsanız zaten çok kolay olur. O yüzden ben burada ardışıkları geçersiz kıldım. Mesela arkadaşlar 4 ile 9 yazabilirsiniz. 13 ile 17 yazabilirsiniz. 8 ile 35 yazabilirsiniz. 15 ile 49 ve 23 ile 29 arkadaşlar. Yani bunları yazabilirsiniz. Yani not aldıysanız. Tekrardan söyleyeyim hatta bir kere daha. 4 ile 9, 13 ile 17, 8 ile 35, 15 ile 49, 23 ile 29 da bunlardan bazıları yani 5 tanesi zaten. Şimdi hemen isterseniz devam edelim. Üslü ifadeler kısmına geçtik. 81 üzeri 3 ve 27 üzeri 3 ifadelerini bölmemizi istemiş. Haydi bakalım. 81 üzeri 3 eşittir. Yani 81'de 3 üzeri 4 olduğuna göre 3 üzeri 4 yani 4 çarpı 3 yani üstleri çarparız eşittir 3 üzeri 12 olur. 27 üzeri 3 de 27'de 3 üzeri 3 anlamına gelir. 3 çarpı yani üstlerini de çarparsak 3 üzeri 9 olur. 3 üzeri 12'yi 3 üzeri 9'a bölersek yani üstlerde çıkarılıyor. Cevabımız 3 üzeri 3 olur. Yani bölmemizin cevabı 3 üzeri 3. Bu arada ben burada bölme kuralını kullandım arkadaşlar. İsterseniz çarpma şeklinde de bunun bir benzerini yapabilirsiniz. Her neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar toplama çıkarma ihtimali de var. Yani normalde müfredatta yoktu. Ama ben buna da neydi? Yani bazı kaynakları da bulamadım. Evimdeki bir kitaptan neydi buldum. Yani bizde şu anda çünkü işleniyor. O yüzden arkadaşlar ben de burada toplama çıkarmadan toplama kısmını buldum. Siz de yani çarpma, çıkarma kısmını bulabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Çünkü ihtimali var bu sene. Her neyse devam edelim. 5 çarpı 2 üzeri 10 artı 3 çarpı 2 üzeri 10 sonucunu bulunuz demiş. Arkadaşlar 5 çarpı 2 üzeri 10 ile 3 çarpı 2 üzeri 10 hemen bir toplayalım. Şimdi bunun toplamı 8 çarpı 2 üzeri 10 olur. Ama 8 de 2 üzeri 3 anlamına geliyor. Yani 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 10 o toplanır. Cevabımız 2 üzeri 13'tür arkadaşlar. Ben size kolay sordum. Yani siz ya zor yapabilirsiniz ya da çıkarma halinde yapabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Her neyse. Şimdi sorumuzda diyor ki arkadaşlar 506,984 sayısına ondalığa göre çözümleyiniz demiş arkadaşlar. Burada hemen ben size çözümlemesini söyleyeyim. Siz bunun benzerini yapabilirsiniz bu arada. Yani illa bu sayı diye gerek yok.
Evet. Şimdi 506,984 hemen çözümleyelim arkadaşlar. 5 çarpı 10 üzeri 2 eder artı 6 çarpı 10 üzeri 0 eder artı. Bu arada aradaki sıfırı kullanmadım çünkü 0 yazmanıza gerek yok arkadaşlar. 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 4 çarpı 10 üzeri 3. Pardon, eksi 3. Yani böyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Benimki gibi. Tamamdır. Geri sarkıtarak zaten bakabilirsiniz cevabı. Devam edelim. Kök 55 hangi sayıların arasında bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi kök 55 hemen bir araya alalım. Bundan önce 7 kere 7 yani 49, kök 49 var arkadaşlar. Kök 55'ten daha sonra kök yani 8 çarpı 8 yani kök 64 bulunur arkadaşlar. Yani kök 55 7 ile 8 sayılarının arasında bulunur. Yani ben kolay sordum. Yani belki yazılıda kimisine basit, daha basit sorar. Kimisi ki kazık sorar. Yani buna dikkat edin. Yani buna benzer bir zor yapmaya çalışın. Siz, ben kolay şeklinde yapıyorum. Her neyse devam edelim. Şimdi son olarak arkadaşlar yani çarpma bölümü yani çıkma ihtimali bayağı az. Karekök ifadelerinde yazılıda. Ama ben çarpma kısmını kullandım. Yani siz de yazabilirsiniz ya da bölme kısmını da yazabilirsiniz. Yani bu sene gördük biz çünkü. Kök 300 ile kök 300 ile 6 çarpı kök 12 kareköklü ifadelerini çarpın demiş. Şimdi arkadaşlar kök 300 ile 6 çarpı 12 hemen bir pardon 6 çarpı kök 12. Bir dakika arkadaşlar yazmayı unutmuşum. 6 çarpı kök 12 ifadelerini çarpın demiş. Hemen çarpalım. Şimdi kök 300 10 kök 3 olarak olur. Ondan sonrasında da yani 6 çarpı 2 kök 3 olarak da 6 kök 12 6 çarpı kök 12 dışarı çıkar. Ondan sonrasında bunun da eşitleri 12 yani pardon 6 çarpı 2 kök 3'ün eşitleri 12 kök 3 olur. Ondan sonrasında da bunun işleminin cevabı da 10 kök 3 çarpı 12 kök 3 olur. Ve 10 ile 12 çarpıyoruz 120, yanına da 3'ü kökten çıkarırız 3 olur. Yani 120 ile 33 120 ile 3'ü çarparsak sonucumuzda 360 buluruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir yazılımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yani abone olmayı unutmayın. Yani böyle yazılıların hazırlık videoları daha fazla gelecek. Ben size bir program ayarlayacağım gönderiler kısmından. Oradan istediğiniz zaman canlı yayına girebilirsiniz ya da canlı yayını daha sonra da izleyebilirsiniz. Zaten bu canlı yayınlar kalacak yani. 2 haftalık kalacak oynatma listelerinde. Video canlı yayın kısmında falan. O yüzden de silmeyeceğim. Sınavınızda iyi şanslar arkadaşlar. İnşallah 85'in üstünde yani alırsınız. Yani o da bir iyi sonuç. 85 üstü alırsınız. İnşallah. Bu arada kanalımıza tekrardan hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Anında gelen videolardan haberdar olmak için. Ve şimdilik bu kadar. Matematik yazılımımızın sonuna geldik. Umarım gerçekten dediğim gibi mükemmel notlar alırsınız. Ay bir dakika, kamerayı açtım. <laughs> Dağınık olduğunu unuttum. Her neyse, hoşça kalın. Bay bay. İyi puanlar, iyi sınavlar. Her neyse, ne diyeyim artık. Niye? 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 Niye?